Ravzasına varamadım, gül kokusu alamadım. Ben Resul'e doyamadım, doyan varsa gelsin beri. Günahım çok gidemedim, makamına yüz süremedim. Ben ümmetinim diyemedim, diyen varsa gelsin beri. Kör gönlüm görmez idi, o cevheri bilmez idi, o gerçeği bulmaz idi, bulan varsa gelsin beri. İlahi aşkı tatmamıştım, o gönülü bulmamıştım, onun derdiyle yanmamıştım, yanan varsa gelsin beri. Yanan gönül yanar durur, ciğerimi dağlar durur. Gerçek gönül aşkı bulur, bulan gönül gelsin beri.